İktidarın o mağduriyetle seçim kazandığı ve 22 yıl boyunca aynı mağduriyeti sürdürerek, bıkmadan, üsenmeden sürdürerek her iktidarda kalmayı başardığı bir 28 Şubat süreci. Tabii üzerinden çok zaman geçti. Belki bu izleyiciler çoğu hatırlamıyordur bile ya da ne oldu ne bitti. Yani yaşamıştır da insan tabii unutuyor. Ve hoş bir dönem değildi, doğru. Ama bugünkü iktidarın mağduriyet edebiyatı yaptığı gibi de böyle ve İslam dininin de yok edilmek istendiği, tüm bandı başıların yerlerde sürüklendiği falan bir dönemde değildi. O günün anayasal hükümlerine göre sadece üniversitelerde, kamu alanında türbanlı olamazsınız dedilerek kız öğrenciler engellemiyordu. Zaten bütün şey oradan başladı. AKP 1991'den itibaren, o zaman Refah'tı tabii, kadını keşfetti aslında ve kadını sürürdü. Ya o tarihe kadar sorun var mıydı? Vardı ama böyle çok aman aman büyümüyordu. Herkes kabullenmişti ya da zaten o tarihlere kadar, yani 80'li yıllara kadar, özellikle 80'li yıllara kadar dinci kesim böyle kadını okula göndermek istemezdi, evinde oturacak, sokağa bile çıkmasına izin vermezdi. O için yani genel olarak toplumda da öyle çok aman aman bir rahatsızlık yoktu. Yani zaten o dinci kesim de kendini çok gerçek Müslüman zannedenler, işte o tarikatlar, cemaatler, şunları bunların etkisiyle kızını okula da göndermezlerdi. Bu için bir sorun yoktu ama 80'lerin ortasından itibaren bu dinci radikal İslamcılar da, işte İhvancılar daha doğrusu, siyasal İslamcılar kadını keşfettiler. Ya toplumun yarısı kadın. Biz bunları niye sürmüyoruz diye işte ondan sonra bir şey seferberliği başladı işte ve genellikle üniversite, mesela üniversiteye kadar hiç sorun etmiyorlardı. Yani kızlarımız tamam ilkokul, ortaokul falan ama yani lisede artık buraya ermiş genç kızlar. Yani hiç böyle ailede türbanınla gideceksin, başını örtüp gideceksin falan demiyordu. Zaten o çapta kendini Müslüman gören de hiç göndermiyordu. Hani o eğitim başladıktan sonra da. Ama liseye kadar cinsel o 7-18 yaşında hepsi artık buluğa ermiş, ergenliğe ulaşmış genç kızlar. Böyle bir dertleri yoktu. Sadece 19 Mayıs'larda işte bir, tabii liseliler katılır ya şeylere, törenlere. Vay efendim işte kolsuz tişörtlerle çıkıyorlar, bünye etek giyiyorlar falan diye ve bir takım mırıldanmalar hatta böyle diye <clears throat> hele 80'li yıllarda filan iyice yükselen bir şey gösteriyorlardı, tepki. Ama işte 90'lı yıllardan itibaren Refah Partisi'nin de yükselişe başlamasıyla birlikte kadının daha aktif kullanılması ve türbanıyla gösterilmesi projesi uygulandı. Ve işte tabii bunun en hassas yeri devlet dairelerinde henüz cesaret edemiyorlar. Ama üniversite eğitim tabii bir şey de çok ne derler, Eğitim de çok önemli bir şey. Yani siz efendim başında örtü var diye bir insanın eğitim hakkını nasıl elinden alırsınız? Oradan nice işte mühendisler, doktorlar, hukukçular ve öğretmenler çıkacak. Siz bunlara nasıl engel olursunuz? Yani işi biraz tabii duygusal tarafında kullanarak müthiş bir kampanyaydı. İşte 28 Şubat buna karşı üniversitelerde sadece bir değer işte. O zaman şimdi böyle çok özgürlükçü, böyle kendili demokrasiye Erdoğan'ın müridi falan olan yazar çizer takımı. O zaman hep şunu diyordu. Ya kardeşim biz genç kızlarımızın eğitim hakkını savunuyoruz. Yani kimse yok devlet memurları da yok efendim askerler de polisler de kadınlar türbanlı olsun falan demiyoruz ki, o zaten olmaz. Ama eğitim hakkını nasıl alırsın? Tamamen bu. Yani bunlardan biri Ahmet Hakan'dır. Yani bir geçmişteki yazılarını okursa utanır mı bilmem ama yani o zaman öyle diyorlardı. Ha şimdi sorarsan efendim o gün itibariyle öyle demek zorundayız falan derler. Yok öyle değildi. Hepsinin temel amacı aslında Türkiye'yi bir İslam devletine dönüştürmek ama işte adım adım onu keşfettiler. İşte Fethullah Gülen cemaati burada çok önemli. Onların yaptığı bir operasyondur bu. Mesela Fethullah Gülen 28 Şubat döneminde öğrencilerin türbanlı okula gitmesinin çok da ve mecburi olmadığını falan söylüyordu. Çünkü daha uyanıktı onlar. Yani türban olayını öne sürmek yerine yavaş yavaş biz kadro oluşuyoruz kardeşim. Bak bütün kendi adamlarımızı böyle ya da böyle sınavlarda yardım ederek, destek vererek, şu yaparak, bu yaparak sızdırıyoruz zaten. Yani diyalekte sızıyoruz. Ne diyordu? Her yerde biz olacağız ama asla kendinizi göstermeyeceksiniz. İşte o bir planla bu taraftan türban tahrik ediliyor, öbür taraftan da aman kilam deniyor. Ve böyle bir mağduriyet yaratıldı. Bakın 22 yıl geçti hala aynı muhabbet. Hala bir şey olunca 20-27 Mayıs, işte 28 Şubat, yok işte türbanlı bacılarımız falan edebiyatı sürüyor. O dönem çirkin şeyler yapıldı mı? Yapıldı. Yani onu ki o dönemde ben şiddetle karşı çıkanlardanım çünkü şunu görüyorum. Ya burada tehlikeli bir gidiş var. Türkiye siyasal İslam'a doğru götürüyoruz. Merkez sağı yok etmeye çalışıyorlar. Çoğu zaman işte DYP'de Tansu Çiller hükümeti var, ANAP var falan. Onlar sağ unsurlar. Yani dedim ki bak merkez sağ Türkiye'de kaybolur ve bu daha siyasal İslam'da kesime kayarsa Türkiye birdenbire kabuk değiştirir. Onunla şey yapıyordum ve müthiş bir savaş veriyordum. Ve o yüzden de yani gerek o dönemin işte TÜSİAD'ı, askeri ve tabii medya kuruluşlarında da ışığına uğradım. Ve uzun bir süre 28 Şubat tavrım nedeniyle de hani işsizlik yaşadım. De açıkta kaldım. Çok eziyet de çektim. Bu da bilen biliyor zaten. Ama sonuçta ne oldu? O günkü o benim direnişim, o anlatmaya çalışmam, ya yanlış yapılıyor. Bu şekilde yapmayın bunu dedim. Ne oldu? AKP iktidara geldi ve tam tahmin ettiğim gibi merkez sağ yok oldu. Bakın bugün yeni kurulmaya çalışılıyor. O da biraz fazla milliyetçi, böyle bir de Türkçü falan havaya bürünüyor. Yani bir klasik merkez sağ ideoloji değil, daha böyle radikal Avrupa'daki gibi işte hani ırkçılığa belki kaçacak kadar aşırı milliyetçi akımlar sağ, merkez sağ gibi algılanmaya başlandı. Ama sonra ne oldu? Türkiye büyük bir şekilde siyasal İslam'a kaydı. Oy olarak işte AKP bir dönem bizde 45'lere 47'lere kadar falan çıktı ama bugünkü manzaraya baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi dahil hepsi bu siyasal İslamcı akımın ve ideolojinin etkisi ve baskısı altında. İşte bu nedenle zaten mesela CHP'de büyük tartışmalar var. Kardeşim parti Atatürk'ü unuttu deniyor. Laiklikten hiç söz edilmiyor deniyor. Ya bugün laiklikten konuşmak, efendim işte okullardaki eğitim sistemini eleştirmek filan bir anda halkı kin ve nefrete itmek, ayrımcılık yapmak ve işte dini değerleri aşağılamak falan gibi algılanıyor. Yani bugün kardeşim ilkokulda, ortaokulda türban mı takılır derseniz dediğiniz an savcılar harekete geçiyorlar. İslam dinine hakaret falan diye. Onun için de CHP bile kendine siyasal İslamcılara da hoş gelecek bir potada konumlandırmaya çalışıyor. Onun için işte İmamoğlu'su da, Özgür Özel'i de, zamanında Kılıçdaroğlu'su da hepsi böyle fotoğraf verecekleri zaman hemen bir yanda ya sonunda ya da sonunda mutlaka türbanlı kadın koyuyor. Ya bak biz hiç karşı değiliz bunlara filan. Ya böyle göstermelik şeyler ne olmaz saçmalık ama ne yapalım, Türkiye'yi bu hale getirdiler. Onun için bir 28 Şubat hatırlatması yapmak isterim. 28 Şubat'ın bazı uygulamaları özellikle büyük sermaye, TÜSİAD başta olmak üzere ve o dönemin hakim medyası işte Sabah, Hürriyet grupları falan da katkısıyla asker çok güzel kullanıldı. Asker o dönemde de hakikaten yani bana böyle bir şey geliyordu. Her askerin bir şeyi yoktu. Asker korkusu yaratılıyordu. Bununla hoşuna gitti işte o dönemin komutanları, çevikliler falan hoşuna gitti onlar da böyle yani. Hani çünkü herkes gidiyor işte paşam bize aman ha bu dincilerin de bırakma filan. Onlara böyle gidiyorlar, sarılıyorlar, işte ağlaşıyorlar filan. Ondan da hoşuna gidiyordu ama yani hep dediler ki asker bize. Hayır o değil. TÜSİAD ve büyük medyanın, o zamanki ana akım medyanın ortak eylemidir. Askerle bu işte çok güzel piyon olarak kullanıldı. Ondan sonra da o çok güzel kurtarıldı o cemaat. O kadar iyi bir işlerdeydi ki medyayla.